Herkese merhaba. Bugün yine sizin için seçtiğimiz astrolojik analizlerle buradayız. Bu hafta özellikle Akrep Burcu'nun on on altı Kasım haftasındaki finansal durumuna odaklanıyoruz.
Merhabalar.
Elimdeki verilere göre bu hafta para konuları epey bir hareketli. Belki biraz çalkantılı bile olabilir. Bizim amacımız da bu analizlerdeki hani önemli noktaları ayrıştırmak, fırsatları ve dikkat edilmesi gerekenleri sizin için netleştirmek. Başlamadan hemen hatırlatalım, bu tür derinlemesine sohbetleri kaçırmamak için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Desteğiniz bizim için gerçekten değerli.
Evet, merhabalar tekrar. Bu hafta akrep ve tabii yükselen akrep burçları için finansal konular oldukça ön planda görünüyor. Kaynaklarda sıkça geçen bir ifade var. Sanki gökyüzü çaba senden, destek benden diyor gibi.
Hmm, ilginç bir yaklaşım.
Yani bu şu demek, öylece oturup şansın size gülmesini beklemek yerine e, bilinçli, aktif adımlar attığınızda gezegenlerin etkileri daha olumlu olabilir. Bir potansiyel var ortada ama hani o kapıyı açmak biraz da size düşüyor. Gelin bakalım neymiş bu potansiyel?
Harika bir giriş oldu. Analizde geçen o ifade paraya doymak benim de hemen dikkatimi çekti. Kulağa çok cazip geliyor, değil mi?
Evet, iddialı bir ifade.
Özellikle Güneş'te Akrep burcundayken. Bu size ekstra bir enerji, bir kararlılık veriyor diye yorumlanmış. Acaba bu hani uzun zamandır ertelediğimiz o iş planı için, belki bir terfi istemek için ya da ek gelir fırsatlarını kovalamak için tam zamanı işareti mi?
Tam olarak öyle düşünülebilir aslında. Güneş akrepteyken kişinin kendi hedeflerine ulaşma isteği, iç gücü artar. Ama dediğiniz gibi bu sihirli bir değnek değil. Kaynaklar hep bu enerjinin bir itici güç olduğunu vurguluyor.
Yani motor çalışıyor ama direksiyona geçmek lazım.
Aynen öyle. Gaza basmak size kalmış. Özellikle on ve on bir Kasım tarihleri elimizdeki analizlere bakılırsa finansal planlama, bütçe yapma, borçları belki yeniden yapılandırma gibi işler için çok uygun duruyor. Hani o korkutucu Excel tablolarıyla yüzleşmek için iyi bir zamanlama olabilir belki.
O Excel tabloları evet cesaret istiyor. <laughs> Peki şu paraya doymak meselesi, bu cidden cüzdanlar şişecek mi demek yoksa daha sembolik bir anlamı var acaba? Ne diyor kaynaklar bu konuda?
Güzel bir soru bu. Analizler genelde bu tür ifadeleri biraz daha e, katmanlı ele alıyor. Paraya doymak illa piyango vurması demek olmayabilir. Kaynaklara baktığımızda bu daha çok finansal bir dengeye ulaşmak olabilir. Belki uzun süredir can sıkan bir borcu kapatıp omuzlardan yük atmak. Yani bir nevi finansal huzura kavuşmak.
Anladım, finansal bir ferahlama yani.
Bu da bir tür doygunluk aslında, değil mi? Kontrolün sizde olduğunu hissetmek, paranın kölesi değil de onu yöneten olmak. Güneşin verdiği o kararlılık da belki tam bu finansal disiplini sağlamak için gereken iradeyi veriyordu.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani olay sadece giren para değil, Parayla olan ilişkimizi düzeltmek aslında. Bu daha mantıklı geldi şimdi. Peki analizde başka kritik bir nokta daha var. on beş Kasım'daki Boğa Dolunay'ı. Bu sizin tam karşıt burcunuzda, yani analizde dendiği gibi ilişkiler ve ortaklıklar alanınızda oluyor. Finans konuşurken birden neden ilişkilere geçtik? Bu bağlantı biraz kafa karıştırıcı olabilir sanki.
Aslında astrolojik olarak bakınca oldukça tutarlı bir bağlantı var. Dolunaylar genellikle bir şeylerin açığa çıkması, farkındalık, bir konunun tepe noktasına ulaşıp netleşmesi veya bir tamamlanma enerjisi getirir. Bu dolunayın boğada olması ki boğa maddiyatla, güvenlikle, değerlerle çok ilişkilidir ve sizin ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar evinizde gerçekleşmesi, işte bu durum bu hafta finansal meselelerin bireysel çabalarınızdan çok başkalarıyla olan maddi bağlarınızla şekillenebileceğini gösteriyor.
Yani ben tek başıma hallederim demek yerine bizim durum mu olacak diye sormanın zamanı mı geldi?
Kesinlikle öyle. Kaynaklar bunu birkaç farklı senaryoyla anlatıyor. Bir yandan eşinizden, iş ortağınızdan, aileden ya da belki bir mirastan beklenmedik bir finansal destek gelebilir. Diğer yandan tam tersi de olabilir. Bir ortakla süregelen bir para anlaşmazlığı bu dolunayla çözülebilir. Belki bir ortaklık biter ya da şartlar yeniden konuşulur. Özellikle evlilik, boşanma gibi durumlarda mal paylaşımı, nafaka gibi konular bu dolunay etkisiyle netleşebilir, bir sonuca bağlanabilir diyor analizler.
Vay canına, bu gerçekten çok ilginç. Demek ki bu hafta finansal kararlar alırken sadece kendi cebimizi değil, ilişki ağımızı da düşünmemiz şart. Bir nevi param ve ilişkilerim haftası yani. Peki bu dolunay sadece potansiyel sorunları mı gösteriyor yoksa yeni karlı ortaklıklar için de bir başlangıç olabilir mi? Var mı o yönde bir yorum?
Dolunaylar genelde mevcut durumları aydınlatır. Eğer temeller sağlamsa, potansiyel varsa, yeni bir ortaklığın sağlam zemine oturması için gereken o netliği de getirebilir. Mesela bir iş teklifinin şartları netleşir, bir sözleşme imzalanabilir. Ama vurgu daha çok hani mevcut ilişkilerdeki finansal dinamiklerin görünür hale gelmesi yönünde.
Anladım.
Yani saklı bir borç ortaya çıkabilir ya da tam tersi eşinizin gizli bir birikimi size destek olabilir. Burada kritik olan iletişim. Kanalları açık tutmak, parayı şeffafça konuşabilmek. Bu dolunay bu tür konuşmalar için bir katalizör olabilir.
Anlaşıldı. Şeffaflık ve iletişim bu hafta kilit. Bu arada sohbetimiz hoşunuza gidiyorsa ve bu tür analizlerin devamını isterseniz hazır yeri gelmişken hatırlatalım. Videomuzu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve tabii abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin bu etkileşimleriniz bize hem yol gösteriyor hem de motivasyon veriyor açıkçası.
Evet, geri bildirimler çok değerli her zaman. Konumuza dönersek, bu hafta sadece Güneş ve Ay değil, Venüs de Akrep Burcu'nda. Venüs genelde aşkla, ilişkilerle bilinir ama aynı zamanda bizim değer yargılarımızı, neye para harcadığımızı, finansal kaynakları nasıl çektiğimizi de yönetir. Venüs'ün Akrep'te olması, Özellikle finansal konularda sezgilerin güçleneceğine işaret ediyor.
İşte bir katman daha. Sezgiler. Ama analizde bir yandan da paraya doymak için önce para çıkışı gerekebilir gibi bir laf var. Bu sezgilerle nasıl birleşiyor ki? Hem sezgisel olacağız, hem para mı harcayacağız? Bu biraz ver ki alasın gibi mistik bir şeye benzemiyor mu?
Aslında o kadar da mistik değil, daha çok stratejik bir durum bu. Kaynağın altını çizdiği nokta şu: bu para çıkışının gerekli, planlı ve geleceğe yatırım niteliğinde olması. Yani anlık bir hevesle alınan pahalı bir şeyden ya da gösteriş için yapılan bir harcamadan bahsetmiyor.
Ha, anladım.
Mesela size uzun vadede daha çok kazandıracak bir eğitime para vermek, işinizi büyütmek için bir makine almak ya da yüksek faizli bir borcu kapatmak için ödeme yapmak, bunlar aslında gelecekteki finansal durumunuza yapılan yatırımlar. Yani bu tür çıkışlar pasif bir harcama değil, aktif bir finansal hamle aslında.
Tamam, şimdi oturdu. Yani akıllı harcama diyoruz buna. Peki Venüs'ün sezgi gücü burada nasıl çalışıyor? Yanlış bir yatırım yapmaktan nasıl koruyabilir bizi?
Venüs Akrep'teyken olayların ve insanların yüzeyinin altını görme, gerçek niyetleri sezme yeteneği artar, derinleşir yani. Bu da şu demek, eğer bir finansal teklif, bir anlaşma, bir yatırım fırsatı size sunulduğunda içinize sinmiyorsa, mantıken her şey süper görünse bile o iç ses size dur bir dakika diyorsa, kaynağın tavsiyesi bu sese kulak vermek. Özellikle hızlı zenginlik vadeden, hani fazla iyi görünüyor bir tuhaflık var bunda hissi veren tekliflere karşı ekstra dikkatli olmak.
Hmm, o içgüdüsel uyarılar yani.
Aynen. Kaynak metinler, gerçek ve kalıcı bereketin genellikle disiplinli çalışma, sabır ve akıllı birikimle geldiğini söylüyor. Ani ve kolay kazançların altında genelde bir bit yeni olabilir. İşte Venüs'ün sezgisel gücü bu tuzakları fark etmenize yardımcı olabilir.
Anladım. Yani hem mantık hem de o kıl kapma hissi. İkisine de kulak vereceğiz. Bu denge önemli o zaman. Lüks veya gösteriş harcamalarından kaçınma uyarısı da bu yüzden sanırım.
Kesinlikle. Venüs Akrep'te derinliği ve gerçek değeri arar. Yüzeysel, gösteriş amaçlı veya sadece anlık keyif veren harcamalar bu enerjiyle pek uyumlu değil. Kaynaklar bu tür harcamaların uzun vadeli finansal hedeflerinize ulaşmanızı zorlaştırabileceğini belirtiyor. Bunun yerine paranın sizin için ne ifade ettiğini, hangi değerleri temsil ettiğini düşünmek ve harcamalarınızı bu değerlerle uyumlu hale getirmek daha iyi olabilir. Büyük resme bakınca bu hafta alınacak finansal kararların temelinde hem sağduyu, yani mantık, planlama, hem de derin sezgiler, yani içsel uyarılar, fırsatları hissetme Dengeli bir şekilde kullanılmalı.
Peki, şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. Bir yanda güneşin verdiği kişisel güç, hedef odaklılık, yeni başlangıç enerjisi var. Diğer yanda dolunayın getirdiği ilişkiler ve ortaklıklar üzerinden finansal netleşmeler, belki de kritik eşikler var. Üstüne bir de Venüs'ün fısıldadığı sezgisel rehberlik. Bayağı yoğun ve çok yönlü bir hafta gibi duruyor gerçekten. Nereden başlamalıyız, ne yapmalıyız?
Çok haklısınız. Oldukça katmanlı bir enerji haritası var önümüzde ve tekrar vurgulamak lazım ki kaynakların da belirttiği gibi bunlar gezegenlerin sunduğu olası etkiler. Bir nevi hava durumu raporu gibi.
Evet.
Hava yağmurluysa şemsiye alıp almamak, rüzgarlıysa yelken açıp açmamak sizin kararınız. Yani sizin bilinçli seçimleriniz, çabalarınız, kararlarınız olmadan bu potansiyeller hayata geçmez. Bu bilgiyi nasıl somut adımlara dökebilirsiniz peki? Belki bu hafta güneşin enerjisini kullanarak uzun vadeli finansal hedeflerinizi netleştirmek, bir plan yapmak için harika bir zaman. Belki Dolunay'ın o aydınlatıcı etkisiyle partnerinizle veya iş ortağınızla o önemli ama hep ertelenen finansal konuşmayı yapmak için gereken cesareti bulursunuz. Ya da size sunulan bir teklifi değerlendirirken sadece rakamlara değil, Venüs'ün işaret ettiği o içsel hisse de bakarak daha sağlam bir karar verirsiniz. Yani gökyüzü size bir enerji akışı sunuyor, bu akışı nasıl yönlendireceğiniz size kalmış.
O baştaki çaba senden, destek benden sözü gerçekten de tüm haftanın özeti gibi o zaman. Rüzgarı arkana almak için önce yelkenleri doğru açmak lazım anlaşılan.
Aynen öyle. Bu hafta belki de finansal okuryazarlığınızı artırmak için bir kitap okumak, bir seminere katılmak, bütçenizi detaylıca gözden geçirmek veya farklı yatırım araçlarını araştırmak gibi somut adımlar. İşte bunlar o soyut göksel enerjiyi sizin için faydalı olacak şekilde topraklamanın, yani somutlaştırmanın en iyi yollarından olabilir. Burada anahtar kelime denge. Hem sezgilerinize güvenin, o içsel pusulayı dinleyin, hem de bilgiyle, araştırmayla, mantıkla hareket edin. Kalbinizin ve aklınızın sesini birlikte dinlemek lazım.
Harika bir özet oldu bu. Evet, anlaşılan o ki bu hafta Akrep Burcu için finansal konularda gözü açık, planlı ama aynı zamanda o iç sese de kulak veren proaktif bir tavır gerekiyor. Cüzdanınızla aranızdaki ilişkiyi yeniden tanımlamak için iyi bir fırsat olabilir belki de. Bazen en iyi finansal danışman dikkatle dinleyince kendi iç sesimiz çıkıyor, ne dersiniz?
Ne ekleyebiliriz belki? Kaynaklar bu hafta özellikle finansal konularda sezgilere güvenmenin altını çiziyor. Maddi dünyayla içsel hisler arasındaki bu bağlantı vurgulanıyor. Peki bu durum acaba sadece para meseleleri için mi bir uyarı, yoksa hayatınızın diğer alanlarında da, belki kariyerinizde, ilişkilerinizde, sağlık konularında da o iç sesinize, sezgilerinize daha fazla kulak vermeniz için genel bir işaret olabilir mi? Belki de bu hafta sadece cüzdanınızla değil, genel olarak hayatınızdaki kararlarda sezgisel rehberliğe daha fazla alan açmanın Tam zamanıdır. Üzerine biraz düşünmeye değer doğrusu.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer harika bir kapanış sorusu oldu bu. Bu haftalık derinlemesine analizimiz bu kadardı. Umarız bu sohbet önümüzdeki haftayı planlarken size biraz olsun ışık tutmuştur. Gelecek analizlerde buluşmak üzere bizi takipte kalmayı ve tabii eğer henüz yapmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha nice konuyu birlikte ele alabiliriz. Sağlıcakla kalın.